كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Geçen burada bir mesele konuştuk. Bununla alakalı çok mesaj geldi, çok yorum geldi. Sakal mevzusu konuştuk. Sakalla alakalı. Hani çalıştığın iş yerinde ondan sonra sakala müsaade yoksa ne yapacaksın? İşte sakal kesmek zorunluysa ne yapacaksın? Bununla alakalı sohbetlerimiz var ama kardeşler izlemeyenler için bir daha söylüyorum. Mesela yazmış. Ya askeriye ne olacak? Askerler ne yapacak? Arkadaş askeriyede yapacak bir şey yok maalesef. Sistem bu. Yapacak bir şey yok. Askerde tıraş olan adam bunun haram olduğunu kabul ederek tıraşın olursa haram olduğunu ya Rabbi ben bunu yapamam affeyle. Affeyle ya Rabbi. Bu niyetle yapacak. İzin gününde tıraş olmasın. Ne yapayım? Ne diyeyim şimdi yani? Askerde sabret. Zaten 6 ay değil mi asker? 6 ay mıydı?
Evet hocam.
Sen 20 ay yaptığın için ne oldu? Kaç ay olduğunu bilmiyorsun değil mi? Ben en son 20 ay yaptım şimdi. En son ben kılıç kalkanla yaptım diyor savaşı. <laughs> Neyse. 6 ay ya yapacak bir şey yok. 6 ay tövbe edersin. Gelince tövbe edersin. Rabbinden af dilersin. Ya Rabbi bak askerde kestim ama ya Rabbi özür dilerim. Ya Rabbi affeyle. Bak sakal bırakıyorum ya Rabbi. Askerden sonra bırak. Polis. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Sen de sivil poliste yazıl. Bazı sivil polisler var, onlar mübarekler hiç tanıyamıyorsun ya. Tabii kardeşim sakal bırakıyor, saç uzatıyor ama sivil işi gereği. Evet, kesenler de mecburi. Ne yapayım şimdi? Onlara bir sıkıntı, onlara bir zaruret var mı? Haram olduğunu bilirse sıkıntı yok. Bunu kabul edecek. Ama ne var bunda demeyecek sakın asker polis. Çalıştığımız işleri gıda. Ne diyeyim şimdi sana mübarek adam, dua et de serbest bırakılsın ya da yüzüne sakal bırak, hafif bir de sakal bıraksan yeter. Hafif maske tak çenene, bir şey bone tak, bir şey tak, ne bileyim kardeşim onu da sen düşün ya. Allah Allah bak söylüyoruz. Hafif de olsa bir sakal makal bırak. Gıdada dua et ya da patronuna söyle. 2 rekat hacet namazı kıl. Ya Rabbi bana sakal nasip eyle. Patrondan müsaadesi bak nasıl sana müsaade edecek. Ama hafif sakal. Çok hafif. Dökülmeyecek şekilde. Sakal için illaki bir maske, bone bir şey vardır. Ne yapayım şimdi mübarekler? Sakalla alakalı. Bak şimdi adam ne yazmış? Yorum yazmış. Sen diyor işte sakalla alakalı konuşuyorsun ama diyor ben diyor iş yerinde 6 ay cumaya gidemedim. Ne yapayım? İşi bırakacaksın kardeşim. Hadi bak sakal için müsaade var. Neye müsaade var? Eğer sana patronun sakal bırakmaya izin vermiyorsa sakal bırakabileceğin bir iş bulana kadar çalışabilirsin. Bunda bir beis yok. Ama patron sana namaz kıldırmıyor.
Sana namaz kıldırana kadar bir iş bakayım diye bir şey yok. Sabah işbaşı yaptın. Bismillah. Sabah namazını evde kıldın, işe gittin. Öğlen oldu, ben namaz kılacağım. Burada iş, burada namaz yasak. Öyle mi? Hemen önlüğünü çıkartıyorsun. Yaka kartını bırakıyorsun. Benden bu kadar. Bitti. Aç mı kalalım? Ya Rabbine güvenmiyor musun be? Aç mı kalalım diyen adam Rabbine güvenmiyor. Bak sabahları işe giderken illaki trafikteyiz, görüyoruz. Ya adam kamyonunun, koca kamyonun, ya arkadaş yoldasın mecbur görüyorsun, arabalara bakmak zorundasın çarpmamak için. Kamyonun dışını komple çıplak kadın resmine doldurmuş. Mayolu bikinili. Tövbe estağfurullah. Şimdi bu adama desen ki ya arkadaş bu nasıl iş, bu nasıl meslek? Sen utanmıyor musun bu kamyonla gezmeye? Çalışmayalım mı? Aç mı kalalım? Rızkımıza bilmem ne. Bana ne o resimden? Bana ne o resimden? O resme her bakan şehvetleniyor. Çıplak kadın koymuş oraya. O patron yandı zaten. O kadın çıplak kadın resmini o kamyona giydiren. O ya Antalya'da çıktı ya haberlerde caminin karşısına. Aynen böyle kıble düşünün burayı. Kıble böyle caminin karşısındaki binaya boydan boya bikini reklamı. Boydan boya koca bina. Adam namaz kılıyor. Allahu Ekber, tövbe estağfurullah. La bu adam nasıl namaz kılacak? Adamın Allahu Ekber demesi gerekiyor. Estağfurullah demesi lazım. Ya Rabbi ne oluyor? E nasıl olacak bu iş? O duvara asan, onu astıran, o evi onlara kiralayan. Ya bittiler ya. Bak bu mesleği yapan adamlar bitti kardeşim. Açık konuşuyorum ya. Evet. Ha, gelelim mevzuya. Şirketin arabası, patronun işi, işte şoförlük yok. Nasıl yok? Millet yana yana şoför arıyor. İşsiz kalıyoruz diyenler yalancıdır. İş yok diyen yalancıdır. Geçen sokak röportajında bir tane çıktı. Adam diyor ki 8 bin lira maaş veriyorum diyor. Yol parası veriyorum. Millet iş beğenmiyor diyor ya. İş beğenmiyor diyor millet. Kardeşim işçi arıyorum diyor. Yok diyor, yok. Kendimden konuşuyorum. Ben çalışan bir adamım. Dükkanda çalışan adam yok ya. Bizim dükkanda çalışmayan adam yok. Bulamıyoruz. Millet iş beğenmiyor. Para beğenmiyor. Ya paraya ihtiyacı olan adam her yerde çalışır arkadaşım. Evet. Adam paraya muhtaçsa ya arkadaş tamam iş yok ne yapayım mecbur işte 5 de olsa 3 de olsa neyse alalım en azından cebe para girsinler çalışır. Ama bizim millet bu ne kardeşim bu paraya çalışılır mı? Tamam gir çalış tamam bu paraya çalışılmaz tam kabul ediyorum eyvallah. Şartlar zor. Ama yeni bir iş bulana kadar bari çalış. Aman abi beyefendi angarya geziyor. O kamyona o çıplak kadın resmini giydiren, onu kaplayan reklamcı. O nereye gider biliyor musun? Yani 7 sülalesine kadar inerim yan adamın. Patron ayrı yanar. O reklamı o şey yapan ayrı yanar. O şoför ayrı yanar. Yoldan böyle ağzı açık salyası akan adam ayrı yanar. Yanar da yanar, yanar da yanar. Meslek seçerken dikkat edin arkadaşlar.
Kim helalden meslek ararsa Rabbim Celle Celal nasip eder. Bak arkadaş, özel şirkette çalışıyorum elhamdülillah. Elhamdülillah bak, takkemle, sakalımla, kılığımla, kıyafetimle çalışıyorum, özel sektör. Biz bulamıyoruz. Sen bulamıyorsun değil, sen istemiyorsun. İstemiyorsun kardeşim. İsteyene Allah Celle Celaluhu nasip ediyor. Kendi mesleğini kendin seçiyorsun. Kendini cehenneme atıyorsun. Neyse, not almıştık. Onları da unutmayalım. Milletin bayağı, çünkü millet şey zannetti. Sakal mevzusunda konuştuk. Sakal müsaadesi veren bir iş bulana kadar arkadaşım. He, ben böyleyim, sinek kadiyim böyle, genç gözüküyoruz diyen varsa da benim ona sözüm yok. Ondan sonra asker polis meselesini konuştuk. Devlet memurları, ona gelin, devlet memurları. Çünkü not alayım unutmayayım diye. Devlet memurları ne yapsın? Hafta sonu kesmeyecek. Devlet memuru hafta sonu kesmeyecek. Memurlara sakal izni çıktı. Bazı yerler izin vermiyormuş. Şikayet edin. Evet, şikayet edin. Neresiyse şikayet edin. Beni alakadar etmez. Bulun. İsteyen adam yolunu buluyor kardeşim. İsteyen adam yolunu buluyor. Ondan sonra zaten bu 6 ay cumaya gidemedim diyen <laughs> Allah akıl fikir versin. Lafa bak, 6 ay cumaya gidemedim. <laughs> Beyefendi sen kusura bakma da sen gitmek istememişsin. Hem vallahi hem billahi bana diyecek cumaya gitme ha. Bana diyecek cumaya gitme. <laughs> Molotof kokteyl atarım oraya. <laughs> Beni konuşturmayın şimdi. Neyse, tövbe estağfurullah. La havle ve la kuvvete illa billah. He, şimdi bu hani dedik ya, bu çıplaklık işlerinde çalışan bilmem ne mankenle reklamlı bilmem ne. Acımızdan öleceğiz bilmem. Acından ölmezsin. Kimse acından ölmez. Ama işte bu tarz meslekleri seçen adamların sonu elem verici bir azaptır. Evet. Elem verici bir azaptır bu mesleğin sahibi. Niye kardeşim? Niye ya? İş yapıyoruz, meslek yapıyoruz. Çalışmak da ibadettir. Geç bu işleri, geç. Niye? Sen en basit ya, binanın dış cephesine çıplak kadın resmini koyan zihniyet. Binlerce Müslümanın namazını zayi ediyorsun. Namazdan da hadi namaz harici. Cuma haftada bir gün. Hadi adam içeride kılar. İşte ne bileyim orada kılmaz, başka yerde kılar. Sokaktan geçen binlerce, yüz binlerce insan var. Kamyonun sırtına giydirmişsin çıplak karıyı. Adam dolaşıyor arabaları. Bütün İstanbul dolaşıyor. Bütün İstanbul. La adama kaza yaptırırsın. Adama kaza yaptırırsın kardeşim. Adam böyle aa der, <laughs> der yuvarlanır aşağı. Cehenneme gidiyorsun. Ben kafadan konuşmuyorum. Ben sizin için düşünüyorum. Bana ne? Umurumda değil. Kim ne yaparsa yapsın. Ama ben uyarmak zorundayım. Sen onu yapıyorsan sen bilirsin. Ben Bir kardeşiniz olarak diyorum onlara. Ya da bir abiniz olarak diyorum onlara. Kimse kim neyse ne, yaşı başı kaçsa kaç. Allah rızası için bu işlere girmeyin. Helal eden arayana Rabbim Celle Celaluhu nasip ediyor. Evet. Kimse rızkını tamamlamadan ölmeyecek. Bak ölmeyecek, net. Net konuşuyorum. Çünkü rızkımız, ruhlarımız yaratılmadan 4000 sene önce yazıldı. Defalarca söyledik. Daha ne söyleyelim? Hazır bak meslekten konu açılmışken arkadaşlar, bu iş beğenmeyenler var ya arkadaşlar, ben onlara diyorum ki bak millet maden ocaklarında helal lokma için can veriyor. Şehit oluyor Allah'ın izniyle. Sen paşazade aman üzerime toz geldi. Aman of lan şuraya bak. Üf. Ya adam kardeşim kömür madenine iniyor. Kapkara bir şekilde çıkıyor oradan. Evine helal rızık götürmek için çoluğunun çocuğunun kursağından ekmek geçsin için adam orada can veriyor. Sen ne veriyorsun orada? Beyefendi iş beğenmiyorum. Bilmem ne şöyle böyle. Maaş az geldi. Ya bahane çok. Bizim millette bahane çok. Keyif çok. Herkes istiyor ki ya gerçekten bu zihniyet bizde çok acayip var. İşe giriyor ya mesela. Benim masa nerede? Babacım depoda çalışan indir bindir. O masa yok mu? Ne zannet müdür değilsin kardeşim. Hey kendine gel. Hey yapacağım öyle. Kendine gel kendine. Müdür değilsin. Patron değilsin. Millet bu kıvamda bizde. Millet her girdiği yerde kendisine ait bir masa olmasını istiyor. Herkeste var bu. Herkeste. Masa olmasa bile kendine tahtadan <laughs> masa yapıyor. Sandalye yapıyor. İlla ki oturacak ya. İlla ki ben de o masaya sandalyeye oturacağım diyor. Bu kibir. Kibirdir bu arkadaşlar. Evet. Rabbim Celle Celaluhu bu meselelerde yani boşu boşuna kafa patlatmaya gerek yok arkadaşlar. Her şey ortada. Sakal meselesi de ortada. İş meslek meselesi de ortada. İsteyen hem vallahi hem billahi hem tallahi Allah Celle Celaluhu'nun rızası olsun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine, ahkamlara ayak uydurmak için Ya Rabbi bana sakal nasip et, sakallı bir iş nasip et. 5 vakit namazımı cemaatle kılabileceğim bir iş nasip et derse oluyor. Yok mu aranızda arkadaşlar? Var mı? Sen kılıyorsun değil mi? Ama adam kılıyor kardeşim. Olabilirdi. Ne olabilirdi? Patron izin vermiyor olabilirdi. Ya kardeşim iş var ya, namazını sonra kıl, bırak şimdi namazı. Akşam evde kılabilirsin diyebilirdi. Ama isteyen adama Rabbim Celle Celaluhu nasip ediyor. İstemeyene zaten kusura bakma. Evet ben 6 ay cumaya gidemedim. Bizim patron izin vermiyor. Patron kim ya? Haşa. Allah izin veriyor, patron izin vermiyor. Yani ne diyor? Benim patronum Allah'tan üstün diyor bu adam.
Evet, haşa ve kella, ama ağzıyla söylemese bile, direkt söylemese bile dolaylı yoldan bu vatandaş diyor ki benim Rabbim tövbe haşa ve kella patronum diyor. Evet. Ne demek ben 6 ay cuma gidemedim? Ne demek ben namaz kılamıyorum? Namazsızlık eşittir imansızlıktır arkadaşlar. Rabbim Celle Celaluhu bizi imansızlıktan muhafaza eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu hepimize bol maaşlı, güzel ikramiyeli, efendime söyleyeyim cumartesi pazar olmayan. <laughs> Arkadaşlar cumartesi pazarda ben karşıyım. Niye karşıyım? Müslümanın bayramı cuma ya. Vallahi cumamız da alınır. Bizim tatil günümüzün perşembe günü yarım gün, cuma günü tam gün olması lazımdı. Evet, niye? Çünkü sahabe efendilerimiz perşembe günü ikindi namazından mescide kapanırlarmış cuma namazı saatine kadar. Sırf zikir ibadetle geçiyorlar. Gerçi bizde öyle olsa nerede perşembeden cumaya kaldırın beni. Ha ne olacaktı? Haftanın birinci günü ne olacaktı? Cumartesi. Öyle. Cumartesi Yahudilerin. Pazar Hristiyanların bayramı. Evet. Ama biz bugün Müslüman ülkede Yahudilerin bayramında yarım gün çalışıyoruz. Çoğu yer. Çoğu yerde tatil. Hristiyanların bayramında ense pazar gününe bayılıyorum. Bir de ne var bize? Pazartesi sendromu. Aman ya Rabbi. Pazartesi sendromu çok tehlikeli bir sözdür. Çünkü pazartesi günü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğu gündür. Pazartesi niye seveceğiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu gün olduğu için seveceğiz arkadaşlar. Evet, lafımı unutmayın. Pazartesi sevmiyorum, pazartesiden nefret ediyorum diyen adamlar. Bundan sonra seveceksiniz inşallah.